Dünyayı güzelleştirecek masallar.
İyilik Ağacı Masalları.
Dürüstlük.
Karga ile Tilki.
Güneş karanlığa son verecek ve dünyayı aydınlatacak ışıklarını her zamanki gibi yaymaya başlamıştı. Güneşin doğuşuyla birlikte sadece bitkiler ve ağaçlar değil, hayvanlar da uyanmıştı. Zümrüt yeşili ormanda huzurlu bir gün başlamıştı. Günün ilk ışıklarıyla birlikte uyanan sevimli bir karga, güzel bir ağacın dalına konmuştu. Ağzında bir parça peynir vardı. Kahvaltısını yapacaktı. Her nereden aldıysa peynirin kokusunu bir tilki, kargaya sessizce yaklaştı.
Selam karga kardeş. Ne güzel bir gün değil mi? <laughs>
Diye ona seslendi. Karga ağzında peynir olduğu için tilkiyi başıyla selamladı. Ama tilkinin amacı başkaydı. Güzel olmayan niyetini gerçekleştirmek için ona sahte iltifatlar etti, dost göründü. Ardından
Karga kardeş, bu güzel günde bir şarkı söyle de neşelenelim. He?
dedi. Karga ona inandı. Tilkiyi kırmak istemedi ve karga şarkı söylemeye başladı.
Gak! Güneş parlıyor, kelebekler uçuyor.
Bu arada ağzındaki peynir yere düştü.
Aa!
Tilkinin gerçek amacı da buydu zaten. Tilki hemen peyniri kaptı. Sadece peyniri kapmakla kalmadı. Bir de saygısızca
Aptal karga. Amacım peynirini kapmaktı. Ama sen bana inandın, güzel sözlerime kanarak tuzağa düştün. Eh, sana bir ders vermiş oldum. Böylece bu peyniri de hak ettim.
dedi. Yaptığı bu kötü davranışı kendince akla uygun bir hale getirdi. Olup biteni ormandaki diğer hayvanlar da izliyordu. Hayvanlar karganın düştüğü duruma bakıp yorum yaptılar. Yalan söyleyen tilkiyi uyarmak yerine onlar da kargayı suçlarcasına konuştular. Sincap karganın başına gelenleri değerlendirdi.
Bak gördün mü? İyilikten maraz doğarmış.
Fare
Acırsan acınacak hale düşersin.
dedi.
Çakalsa tilkinin yaptığını destekledi.
Bu zamanda gemisini yürüten kaptan.
Ayı
Altta kalanın canı çıksın.
deyip kahkahayı bastı. Karga orman halkının yaptığı bu yorumlara daha çok üzüldü. Sincap ve fareye dönerek
Güvensizliği değil, güvenli olmayı takdir edin. Böylece doğruluğu yüceltmiş olursunuz. Hiç kimse birbirine güvenmezse bu ormanda huzur kalır mı?
diye çıkıştı. Karga
Çakal ve ayı, sizlere de sözüm şudur. Güçlünün, aldatanın yanında olmayın. O zaman iyiliği değil, zalimliği beslemiş olursunuz. Bir ormanda iyilik değil, zalimlik egemen olursa karşınıza bir başka zalim çıkar. O da size kötülük yapar. Gak!
diye onları azarladı. Karga kendi başına gelenden daha çok tilkinin yaptığına üzüldü. Çünkü tilkinin yaptığına bakıp bu şekilde bir anlam çıkaran hayvanlar dünyada çoğalsa kim bilir dünyanın hali ne olacaktı? Tilki şaşkınlık içinde olup biteni izliyordu. Aptal diyerek aşağıladığı karganın sözleri onu şaşırtmıştı. Karga tilkiye dönerek
Ey tilki, beni iyi dinle. Ben aptal değilim. Sadece sana inandım. Gak! Seni kırmak istemedim. Sana inanmakla ben peyniri kaybettim. Ama sen beni aldatmakla dürüstlüğünü kaybettin. Peynir kazanılır. Sen dürüstlüğünü kazanmaya baksan iyi olur. Gak!
dedi. Tilki bu sözlere cevap veremeyecek kadar utandı. Karga şaşkınlık içerisindeki tilkiye bir söz daha söyledi.
Evet, her söze kanmamak gerekir. Ama sen kendi yaptığına bak. Herkes birbirine şüpheyle bakarsa, birbirine güvenmezse ormanda hiç huzur kalır mı? Gak! Ayrıca sen karnının aç olduğunu söyleseydin peynirimi zaten seninle paylaşırdım.
Diye ekledi. Karganın bu sözleri üzerine tilkinin utancı daha da arttı. Utancından başını önüne eğdi, ezildi, büzüldü, hatasını anladı. Titreyen bir sesle kargaya
Sevgili karga, sen haklısın. Ben yaptığım hatayı anladım. Çok utanıyorum. Lütfen beni affeder misin?
diyerek özür diledi. Karga tilkinin hatasını kabul edip içtenlikle özür dilediğini görünce onu affetti. Çünkü herkes hata yapabilirdi. Önemli olan hatasını kabul edip bunu tekrar yapmamasıydı. Tilki karganın peynirini ona geri verdi.
Karga peyniri tek başına yemedi. Tilkiyle paylaşmak istedi ve birlikte kahvaltı yapmaya başladılar. Karga tilkiye
Bak tilki kardeş, biraz önce ben aldatıldığım için mutsuzdum. Sen de dürüst davranmadığın için huzursuzdun. Şimdi birbirimize güvendik, dost olduk. Sonuç olarak ikimiz de hem mutluyuz hem de peyniri paylaşıyoruz. Ne güzel değil mi?
dedi. Tilki
Çok haklısın sevgili karga kardeş. Bana çok güzel bir ders verdin. Senin dediğin gibi yaptığımız davranışların sonuçları önemli. Her zaman yaptıklarımızın sonuçlarını düşünmeliyiz.
diyerek kargayı onayladı. Karga ve tilkinin arasında geçen bu konuşma orman halkını düşündürdü. Kargaya Bilge Karga adını verdiler. Yanlışın değil, doğrunun, güvenilmez olmanın değil, güvenilir olmanın yüceltilmesi kararını aldılar. Bilge Karga ve tilki birbirine güvenip dost olunca, ormanda dürüst olmayan bazı hayvanları uyarmaya karar verdiler. Orman halkına mutlu ve huzurlu yaşamanın sırlarından birinin dürüstlük olduğunu anlattılar. Bir süre sonra ormanda dürüst davranmayanlar azaldı. Birbirine güvenenler çoğaldıkça dostluk ve arkadaşlıklar da arttı. Ormana güven egemen oldu. Burada yaşayan her canlı kendini güvende hissedince diğer ormanlarda yaşayanlar buraya Dürüstlük Ormanı adını verdi.
Suat Turgut'tan İyilik Ağacı Masalları.